Sevgili Atakentliler, benim en mutlu anlarımdan bir tanesi. Çünkü çok sevdiğim iki öğrencim, iki e, abla kardeş, Yağmur Çoban. Şu anda Yağmurcuğum nerede okuyorsun?
Şu an Cerrahpaşa Tıp'ta okuyorum.
Okuyoruz. Ve Damlacığım geleceğin diş hekimi olacak. Şu anda bizim bu seneki mezunumuz çok güzel çalışmalar yaptı. Onunla da biz hep gurur duyduk. Bu anı ben böyle fotoğraflamak istedim. Ee, bu esnada ikisinden de böyle düşüncelerini almak istedim.
Gerçekten çok keyifli bir vakit geçirmiştim. Damla'nın da bunu yaşaması benim için gerçekten güzel. Yani sürekli zaten gelip gitme, o bağı hala sabit bir şekilde tutabilmek benim için de güzel.
Yıllar geçmesine rağmen bizim öğrencilerimize bağlarımız hala kesilmiyor. Bu da bizim için mutluluk verici. Şimdi ben bir de Damlacığımın fikirlerini alayım.
Açıkçası bu sene gerçekten çok güzel geçirdiğimize inanıyorum hani birlikte o kurum olarak. Öf ben çok yoruldum, daha fazla çalışmak istemiyorum dediğim yerler oldu. Burada da hani, hani hem öğretmenler hem de arkadaşlarım sağ olsun asla bıraktırmadılar ve her zaman siz de çok arkamdaydınız. Bunun için ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Sevgili velimize de biz teşekkür ediyoruz. Böyle güzel çocukları bizim yanımıza getirdiğin için, tanıştırdığı için. Evet, sağ olasın.